O zaman anlarsın ki mikroptan daha değersizsin. Kara sinek senden daha değerli. Misal veriyorum. Şimdi sinek hayatında hiç yalan söylemedi, hiç içki içmedi, hiç zina etmedi, hiç şunu yapmadı. İneklerde, sineklerde böyle bir şey yok, insanlarda var. Anladın mı? Heh. Bugün kumru denilen bir kuş, kendi grubundan yine kumru olan hiçbir kadınla ilişkiye girmemiştir. İlk evlendiği eşiyle beraber yaşar. Eşi öldükten sonra hayatı boyunca da hiçbir kumruyla da evlenmez. O benden temizim değilmişim, sen onu getir.
Eyvallah. Eyvallah, anladım.
Anladın mı? Bu sinekte de var bu şey de, onu anlatmak istiyorum. Allah öyle buyuruyor. Sivrisineğin kanadına değer verdiğim kadar diyor, dünyayı yaratırken değer vermedim diyor. Sivrisineğin kanadını diyor, kanadını yaratırken ona verdiğim değer kadar dünyayı yaratırken ona değer vermedim diyor. Bazı şeyler vardır ki mahlukatın içerisinde onlar mahluk olarak geçer. Biz eşrefi mahluk olarak geçeriz. Ne zaman bizi yaratan biri var dediğimiz zaman insan oluruz. İnsan olduktan sonra ilk secde ettiğimiz zaman Allah'a kul oluruz. Allah'a zikre başladığın zaman da Allah'a dost olursun. 4 evrim geçiriyoruz. Hala mesela eşrefi mahluk olarak 80 yaşına 90 yaşına adam var. Nedir? Hala tabiat yarattı bizi diyor. Allah yarattı derse insan olacak. Ama insan olacak. İnsan kul olması mümkün değil. Kul olması için diyor ilk secde anıdır. Alnın secdeye geldiği an, Sübhan Rabbil Ala dediğin an kulluk başlar. Kulluktan sonra Hazreti Allah'ın diyor etrafta yarattığı sıfatlarla tatları birleştirdiğin zaman, Allah'ın varlığını diyor hissettiğin zaman, Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Artık diyor muhabbet başlar. Bu muhabbetin sonunda da ilk makam velilik makamıdır. Ondan sonra dostluk makamı Evliullah vardır, Veliullah vardır. Bu şekilde 7 kata kadar çıkar. 7 meseleye kadar çıkar. En sonunda da zaten Allah'ta yok olursun, sen kalmazsın. Bunların altında hep varsın. Ama en sona geldiğin zaman nur olan nurdur. Yani beden terk edilmiştir. Allah'tan kalanlarla kalmışındır. Nur olarak veyahut da ruh olarak. O da sen değilsindir.
Hiçbir şeye üzülmeyen, hiçbir şeye sevinmeyen.
Ne olur ya? Şimdi şöyle düşünün. Deseler ki buradan Bursa'ya kadar bütün tarlaları, tapuları, mekanları, tapuları senin. Dediler, verdiler tapuları, hepsini aldık. Ne yapacağız şimdi Allah aşkına onu söyle bana.
Kutlamak için ne yapalım? Baklava yiyelim değil mi? Yiyelim. Ne kadar yiyeceksin? Ya 2 kilo yiyemezsin ya. Ha? Yiyebilir misin? Yiyemem. Peki dünyanın en iyi arabasını getirsin. Bindin. Nereye kadar gideceksin? Yorulana kadar gideceksin. Aklına geliyor başka. Karı ile kızla oynamak istiyorsun yani. Sana 70-80 tane karı kız getirsinler. Vallahi kaçacak yer ararsın sonra. Tabii öteki diyecek sıra bende diyecek. Diyecek ki usandı ya Rabbi. Yok öyle usandı usandı. Sen bunu istiyordun. Değil mi? Peki ne kaldı şimdi?
Yani hepsinin bir sonu var yani.
Yavrum 1000 tane evin olsa bir tanesini yatacak.
Evet.
100.000 tane araban olsa bir tanesine bineceksin. Doğru mu?
Eyvallah.
Yemek buradan ta diyelim ki şeker fabrikasına kadar yemek dizseler buradan kapıya kadar yiyebileceksin. Ya zevk dediğin şey şu ağzın içindeki olan şeydir. Burada zevk yok. Bu tarafa inen zevk yok. Yok bir tane tat yok. Bitti. Ama Hazreti Allah lütfeder de, ikram eder de Hazreti Allah'ın ikramlarından bir şeyi görürsen onunla beraber, az önce Ömer abi bir şeyler anlattı. Gördüklerinle ilgili.
Eyvallah.
Bunların kendilerini görsen, bunların kendileriyle muhabbet etsen, senin bu dünyanın bedel midir, değil midir?
Helal.
Bedeldir, değil mi? Onun için gözünü kapadığın zaman her şey bittiği zamandır. Gözünü açtığın zaman her şeyin başladığı zamandır. Kalp gözü denilen bir göz vardır. Bir insan bu kalp gözüyle dünyaya bakarsa ahirete gitmek ister. Bu gözüyle bakarsa dünyada kalmak ister. Biri ahiret için sana zemin hazırlar, bir tanesi dünya için zemin hazırlar. Biz buna ahlak-ı reziliye diyoruz, buradakine ahlak-ı Muhammediye diyoruz. Şimdi düşün, Resulullah Efendimiz manada değil de Ravza-i Mutahhara'ya gittiğin zaman ayakta onu görüp de elini kaldırıp da Esselamu Aleyküm ya Resulullah desen, o da aynı şekilde cevap verse kaç bin tane eve bedel olur ki? Yap bakayım hesabını.
Dünyaya bedel.
Bitti. Böyle olanlar olmadı mı? Var. Olanları da gördük. Yani böyle yaşayanları da gördük.